Merhaba arkadaşlar. Videomuz biraz ekonomik kriz, biraz da mizahla alakalı. Çünkü söz konusu asgari ücret olunca her yıl aynı sorunları yaşamaktan yorulmadık ve her yıl aynı sorunları bize yaşatan bu hükümeti de yine seçiyoruz. Yapacak bir şey yok. Nasıl mı? İşte böyle. İzleyelim.
Gerekirse soğan ekmek yeriz, yine de Erdoğan'dan vazgeçmeyiz. Kimse kusura bakmasın, biz bu oyunlara gelmeyiz.
Tabii canım, bu oyunlara gelmezler. Sen o soğan ekmeği alacak kadar paran kalacak mı ileride? Onu merak ediyorum. iki bin yirmi beşte sana hayırlı olsun be kardeşim. Soğan ekmek şu an belki alabiliyorsun ama belki iki bin yirmi altıda onu da zor bulursun.
iki bin yirmi beşe son hazırlıklar da bitmek üzere.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
En son soğan ekmeği bırakıp bunu yemeseler iyi olur. Çünkü gidişat bu yön. Bakın dediğim gibi yani sadece ben şaşırmadım. Yani Mehmet Şimşek bile şaşırdı bu duruma. Yani kendisi diyor yüzde kırk beşin üstünde enflasyon olmasına rağmen muhtemelen asgari ücret de bunun üstünde olacak.